Bu karanlık hikayeyi duymadan önce kanala abone olmayı unutma. Çünkü benden sonra sessizlik kalmayacak. Hazırsan başlayalım.
Ben Cemal. otuz beş yıldır direksiyon başındayım. Yolların tozunu yutmuş, yüzüm asfaltla aynı renge dönmüş bir tır şoförüyüm. O gece İzmir'den Kars'a doğru yola çıkmıştım. Yük, elektronik parçalar. Saat gece on bire geliyordu. Otoyol bomboştu. Hava o kadar durgundu ki sanki rüzgar bile nefesini tutmuştu. Radyoda bir ses, yol kenarında ışıklar yanıp sönüyor. Sürücüler dikkatli olsun. Ne ışığıydı bu? Otoyolda hiçbir şey görünmüyordu. Tam o anda aynadan farları titrek bir araç gördüm. Yaklaşıyordu ama garip bir şekilde ses çıkarmıyordu. Motor sesi yoktu. Farlardan yayılan ışık beyaz değil, yeşilimsi bir ışıktı. Sanki bir parazit gibi titreşiyordu. Hızımı sabit tuttum, sollasın diye biraz kenara çektim. Ama araç yanıma geldiğinde camdan içeri baktım, direksiyonun arkasında kimse yoktu. Yalnızca karanlık bir silüet, şekli belli olmayan bir karartı. Sonra ışık aniden söndü, araç yok oldu. Kendime yorgunluk işte dedim ama içim hiç rahat etmedi. Yolun ilerisinde Sarıyar Tüneli vardı. Tünele girerken radyodan bir ses duydum. Ama bu sefer anons değil, fısıltı gibiydi. Fısıltı gibiydi. Cemal, yönünü kaybediyorsun. Adımı söylemişti. Tırın içi buz gibi oldu. Ellerim titredi. Radyoyu kapatmak istedim ama tuşlar çalışmıyordu. Sadece o fısıltı devam etti. Buradan dönüş yok. Cinlerin yolu başladı. Bir an farların aydınlattığı duvarın üzerindeki tabelayı gördüm. Cin evreni girişi yazıyordu. Ama böyle bir tabela yoktu, biliyordum. Çünkü bu yolu defalarca geçmiştim.
Tünelden çıktığımda gece değişmişti. Ay yerinde değildi. Yıldızlar garip şekilde eğrilmiş, gökyüzü mor bir sisle kaplanmıştı. Yol levhalarında şehir isimleri tanıdık görünüyordu ama harfler akıp gidiyor, şekil değiştiriyordu.
Ben artık İzmir-Kars yolunda değildim. Bir başka evrendeydim. Motor uğultusu yerini uzak bir iniltiye bırakmıştı. Sanki motorun içinde birileri konuşuyordu. Hoş geldin Cemal. Bizim dünyamıza. Tünelden çıktıktan sonra ilk yerleşim yerine vardım. Tabelada gölgeli yazıyordu ama haritada böyle bir şehir yok. Sokak lambaları yanıyor ama kimse görünmüyordu. Yalnızca rüzgarın taşıdığı fısıltılar. O da geldi. Tırla gelen adam. Marketin önünde duran gazete dikkatimi çekti. Tarih iki bin yirmi beş değil, bin dokuz yüz seksen dokuzdu. Manşette "Cin geçidi açıldı" yazıyordu. Bir anda etrafta beliren gölgeler, insan silüetine benzeyen ama tam insan olmayan varlıklar bana doğru yaklaştı. Gözleri parlak beyazdı, sesleri boğuktu. Sen paralel dünyayı geçtin. Artık geri dönemezsin. Tırın kontağını çevirdim. Çalışmadı. Ama garip bir şekilde motor kendi kendine devreye girdi. Aynadan baktım, dorsenin içinden ışık sızıyordu. Yük olarak taşıdığım kutuların içinde bir şey hareket ediyordu. Kutulardan biri patladı. İçinden siyah sıvıyla kaplı bir el çıktı. O an anladım ki ben sadece malzeme taşımıyordum. Birileri bana farkında olmadan evrenler arası bir geçit taşıttırmıştı.
Radyodan artık müzik değil,
İki dünya arasındaki sesler geliyordu. Eğer bunu duyuyorsan geri dönme Cemal. Onlar seni buldu. Tırın G P S ekranında rota değişti. Kars yazısı silinip yerine şu yazı belirdi. Cin, evreni sıfır yedi. Ben artık sadece bir şoför değil, bir geçiş noktasının taşıyıcısıydım. Motorun her devrinde başka bir gerçekliğe yaklaşıyordum. Her kilometrede zaman biraz daha geriye sarıyor, görüntüler bozuluyordu. Yol kenarındaki aynalardan birinde kendi yansımama baktım. Ama o ben değildim. Benim başka bir versiyonumdu. Gözleri simsiyah, yüzü ifadesiz.
Ben sensizdim, şimdi sen bensin, dedi. Ve o anda her şey karardı.
Tırın dorsesinden gelen metal gıcırtısı geceyi yarıyordu. El frenini çektim, dışarı çıktım. Ayın mor ışığı asfaltı solgun bir deniz gibi parlatıyordu. Arka kapağa yaklaştıkça içeriden derin bir nefes alışverişi duyuluyordu. Ama bu nefes insana ait değildi. Kapak kilidini çözdüm, yavaşça açtım. Kutuların çoğu devrilmiş, içlerinden koyu bir duman yayılıyordu. Dumanın içinde şekiller beliriyor, sonra yok oluyordu. Bir kutunun üzerinde Proje C I N sıfır yedi, frekans deneyi yazıyordu. İçimden bir ses, kapa dedi. Ama ellerim dinlemedi. Kutunun içinden bir cam küre çıktı. Küre içinde dönüp duran bir gölge sanki bana bakıyordu. O an tırın motoru kendi kendine çalıştı. Radyodan metalik bir ses geldi. Küreyi bırakma Cemal. O senin anahtarın. Geri çekildim. Ama bir anda küre havada süzüldü. Gözlerimin önünde benim suretime büründü. Gözlerimin içine bakarak fısıldadı. Biz seninle aynı kişiyiz. Ama ben bu evrende kaldım. Yere çömeldim. Zaman bükülüyordu. Görüntüler üst üste biniyordu. Bir an kendimi iki yerde birden gördüm. Biri dorsede, biri yolda. Sonra her şey titreşti. Küre bir anda yere düştü, kırıldı. İçinden yayılan duman etrafa dağıldı ve ben kendimi tırın içinde değil, bambaşka bir şehirde buldum. Etrafıma baktım. Görünürde kimse yoktu. Ama binalar hala sıcaktı. Sanki insanlar bir dakika önce yok olmuştu. Gökyüzü, renkleri birbirine karışmış bir tablo gibiydi. Mor, gri ve siyah arasında dalgalanıyordu. Bir binanın üzerinde dev bir pano. Hoş geldin Cemal. Frekans yedi, aktif. Kalbim deli gibi atıyordu. Nefes alırken havada elektrik kokusu vardı. Bir anda sokak lambaları aynı anda yanıp söndü. Her yanımdan yankılanan bir uğultu yükseldi. Bu şehir, insan bilincinin yankısı Cemal. Burada yaşayanlar senin geçmiş düşüncelerinden oluştu.
Sokağın sonunda bir kadın gördüm. Bana arkasını dönmüş, uzun saçları rüzgarda savruluyordu. Yavaşça döndü ve yüzünü gördüğümde dona kaldım. O benim karım Zeynep'ti. Ama Zeynep üç yıl önce trafik kazasında ölmüştü. "Sen neden buradasın Cemal?" dedi. Sesi ne sıcak ne soğuktu. "Seninle aynı yolu ben de geçtim. Ama geri dönemedim." Yanına yürüdüm, elimi uzattım. Parmak uçlarımız değdiğinde bedenimden elektrik geçti. Çevre bir anda parçalara ayrıldı. Binalar devrildi, yer yarıldı. Zeynep'in yüzü bozuldu. Gözlerinden siyah sıvı aktı. "Burası cin evreninin insan kopyası. Her şey senin hafızandan doğdu." Ve sonra şehir bir anda yok oldu.
Bir laboratuvarın ortasında uyandım.
Üzerimde kablolar, vücuduma bağlanmış sensörler vardı. Yanımda bir monitör titrek şekilde yanıp sönüyordu. Denek sıfır yedi. Bilinç tamponu çöktü. Bir adamın sesi duyuldu. "Cemal, lütfen sakin ol. Cin evrenine girişin deneysel bir kazaydı." Gözlerimi zorla açtım. Karşımda beyaz önlüklü biri vardı ama yüzü tıpkı benimkine benziyordu. "Benim kim olduğumu biliyorsun" dedi. "Ben senin cin evrenindeki yansımanım. Buraya bilinç aktarımı yapıldı. Sen gerçek dünyadan çoktan koptun." Panikledim. "Yalan söylüyorsun. Ben gerçek Cemal'im." Ekranlardan birinde İzmir-Kars otoyolu kamerası göründü. Tırım hala oradaydı. Direksiyon başında ben vardım. Yani bu evrendeki Cemal konuşuyordu. Ama diğer Cemal hala yolda gidiyordu. İki Cemal, iki zihin, tek beden paylaşıyor. Kafam zonklamaya başladı. Kulaklarımda metalik bir yankı. Frekans yedi çöktü. Bilinç çakışması başlıyor. Tüm laboratuvar karardı.
Uyandığımda tırın içindeydim. Ama yol asfalt
değildi artık. Gökyüzü ters dönmüş gibiydi. Yıldızlar aşağıda, dağlar yukarıdaydı. Direksiyonun ortasında kendi yüzüm şekilleniyordu. Metal yüzeyde gözlerim hareket ediyordu. Cemal, yol bitti.
Artık ayna tarafındasın. Radyodan gelen ses aynı anda hem içeriden hem dışarıdan yankılanıyordu. Yolun kenarında dev aynalar dizilmişti. Hepsi aynı anda konuştu. Hangimiz gerçeğiz Cemal? Ya da sen hala var mısın? Fren yaptım, tır kaydı. Aynalardan biri kırıldı. İçinden ışık değil, karanlık fışkırdı. Karanlığın içinden sayısız kol çıktı, beni dorsenin içine çekti. Ve o anda bir şey hissettim. Bu kolların her biri benim geçmiş korkularımdan oluşuyordu. Karanlığın içinden bir fısıltı. Cin evreni sadece varlıkların değil, korkuların evreni.
Karanlığın içinden çıktığımda önüme dev bir şehir açıldı. Gökyüzünde yeşil ışıklar, binalarsa canlı gibi hareket ediyordu. Her yapının duvarından yüzler çıkıyor, inliyordu. Sokaklarda gezen varlıklar insana benziyordu ama her adımlarında zemin şekil değiştiriyordu. Bir tanesi yaklaştı. Uzun boylu, derisi kömür gibi siyahtı. Gözleri içe doğru dönüktü. Biz cinler değiliz Cemal. Siz insanların yarattığı yankılarız. Siz bize korku verirsiniz, biz ona form kazandırırız. Buradan çıkmak istiyorum, dedim. Çıkış yok. Ancak korkuların biterse evren seni bırakır. Şehrin merkezinde dev bir kule yükseliyordu. Tabelasında Cin Frekans Merkezi yedi yazıyordu. Oraya yürüdüm. Kapılar kendi kendine açıldı. İçeride cam bir tüpün içinde benim gerçek bedenim yatıyordu. Makineye bağlanmış, uyuyordu. Bu senin bedenin Cemal. Cin evrenini kapatmak için onu uyandırmalısın. Ama uyanırsa buradaki her şey, sen dahil, yok olacak. Ellerim titredi. Kendimi mi kurtaracaktım yoksa evreni mi? Tüpün camına dokundum. Aniden elektrik çarptı. Bütün sistemler titredi. Radyodan tanıdık bir ses geldi. Zeynep'in sesi. Cemal, beni burada bıraktın. Eğer sistemi kapatırsan ben de yok olacağım. Gözyaşlarım aktı. Onu kaybetmiştim. Ama bu evrende bir yankısı vardı. Ya onu bırakacak ya da hep birlikte sonsuza kadar bu boyutta kalacaktım.
Zeynep, affet. Kolu çevirdim. Tüm şehir titredi. Cinler çığlık attı. Kule yıkılmaya başladı. Gökyüzündeki ışıklar bir girdap haline geldi. Beni içine çekti. Gözlerimi açtığımda yine direksiyon başındaydım. Radyoda sade bir türkü çalıyordu. Sabah olmuştu. Yolun kenarındaki tabela, Kars'a yirmi üç kilometre. Elimi aynaya götürdüm. Yüzümdeki çizikler hala oradaydı. Tırın dorsesine baktım. Tüm kutular yerli yerindeydi. Ama bir tanesinin üzerinde ince bir çatlak vardı. Ve içinden yeşil ışık sızıyordu. Radyodan bir fısıltı duyuldu. Cemal, cin evreni kapanmaz. Sadece uyur. Elimi direksiyona koydum. Derin bir nefes aldım. Güneş yavaşça doğarken kendime sordum. Ya ben hiç çıkmadıysam? Motoru çalıştırdım. Ve yol sanki hiç bitmeyecekmiş gibi önümde uzandı. Gözlerim kısa süreliğine kapandı ve radyodan son bir cümle geldi. Cemal, ikinci frekans başlıyor.
Motor sesi monoton bir uğultu gibi yankılanıyordu. Kars'a sadece birkaç kilometre kalmıştı ama yol garipti. Güneş batmıyor ama doğmuyordu da. Zaman sanki aynı saniyede sıkışmıştı. Birden radyodan metalik bir klik sesi geldi. Ekranda sadece üç kelime belirdi. Frekans iki, aktif. Bir uğultu kulak zarımı yırtar gibi çınladı. Tırın ön camında bir görüntü belirdi. Laboratuvar, tüpün içindeki ben ve yan tarafta beyaz önlüklü diğer Cemal. Ama bu kez o bana değil, birine daha konuşuyordu. Deney kontrol altına alınamadı. Bilinç artık evrenler arasında serbest dolaşıyor. Cin evreni kendi bilincini oluşturdu. O anda camdaki yansımam bana dönüp baktı. Diğer Cemal'di. Artık ikimiz değiliz Cemal. Tek bir ben var. Hangimiz olduğuna karar verme vakti geldi. Direksiyon kendi kendine dönmeye başladı. Tır aniden sağa savruldu. Yol kenarında dev bir levha belirdi. Cin evreni. Son geçit. Tır durdu.
Her şey sessizleşti. Kapıyı açtım, dışarı çıktım. Karşımda bir ayna duvar uzanıyordu. Her parçasında başka bir ben. Korkmuş, ağlayan, kahkaha atan, ölü, diri. Hepsi bir ağızdan konuştu. Gerçeği istiyorsan frekans bire geri dön. Ama bunu yaptığında biri yok olacak. Birden yer sarsıldı. Aynaların arkasından binlerce karanlık silüet çıktı. Cinler. Ama bu kez şekilleri insana benziyordu. Benim her korkum, her pişmanlığım form bulmuştu. Bizi sen yarattın Cemal. Korkularınla, inançlarınla, kayıplarınla. Kendimi savunmak için geri adım attım. Ama arkamda artık yol yoktu. Sadece boşluk vardı. Bir tek seçenek kalmıştı. Ayna duvarın içinden geçmek. Elimi cama koydum. Soğuk, metalik bir his. Gerçek dünya ya da hiçlik diye fısıldadım ve içeri adım attım.
Gözlerimi açtığımda kendimi İzmir otogarında buldum. Sabahın ilk ışıklarıydı. Tır parkta duruyordu. Radyoda eski bir şarkı çalıyordu. Yollar seni bana getirir mi? Bir an ne olduğunu anlamadım. Elimi cebime attım. Ehliyetim, kimliğim, her şey yerindeydi. Sanki hiç olmamış gibiydi. Ama etrafta kimse yoktu. Otogar bomboştu. Kuş yok, ses yok, hiçbir şey yok. Yakındaki büfeye yürüdüm. Tezgahta açık bir gazete vardı. Tarih iki Ekim iki bin yirmi beş. Manşet. Tır şoförü Cemal Karahan üç gün önce Kars yolunda kayboldu. Aracı tünel içinde yanmış halde bulundu. Gazeteyi elimden düşürdüm. Ayağa kalktım, ellerim titredi. Tıra koştum. Kapısını açtım. İçi bomboştu. Sadece kırık bir cam küre vardı. Küreyi elime aldım. İçinde bir yansıma belirdi. Benim yanan bedenim. Gerçek dünya zaten öldü Cemal. O anda etraf karardı. Güneş bir anlığına mor renge döndü. Radyodan bir ses geldi. Deney tamamlandı. Bilinç cin evrenine aktarılmıştır. Tüm vücudum titredi.
Bir anda etrafımda tanıdık yüzler belirdi. Zeynep, diğer Cemal, laboratuvar teknisyeni, cinler. Hepsi aynı anda gülümsedi. Artık sen bizsin. Biz de sensiz olamayız. Küre elimde parladı. İçinden güçlü bir ışık fışkırdı. Sonra her şey sustu. Gözlerimi açtığımda hiçlikte yürüyordum. Ne yol vardı, ne gökyüzü, ne tır. Sadece karanlık bir deniz.
Uzakta bir ses yankılandı. Bu kez benden değil, benden sonra gelecek olandan.
Ben de bir tır şoförüyüm. Sarıyer tünelinden geçerken garip ışıklar gördüm. Ve o anda anladım. Frekans kapanmıştı. Cin evreni artık kendi hikayesini anlatıyordu. Cemal Karahan artık yoktu. Sadece onun yankısı kalmıştı. Bir fısıltı gibi, bir uğultu gibi, bir yol sesi gibi. Her hikaye bir yolculuktur. Benimkisi sadece yanlış evrende bitti.